Yine Geyve'nin Epçeler Köyü'nde bir amcamızla tanıştık.
Evet.
Amcamız isminiz nedir?
Mevlüt Öztürk.
Mevlüt Öztürk.
Evet.
Epçeler Köyü'nde yaşıyorsunuz değil mi Mevlüt amca?
Evet.
Ya bakıyorum kaç yaşındasınız?
70, 73.
73.
Aa, 80, 83 pardon.
Ay, pardon pardon, ay maşallah 83 ya 83.
83, 83.
83 yaşındasınız. Bakıyorum elinde kazma, kürek, elinize bütün takımlarını şöyle bir dakika bakıyorum. Her şeyinize bakın, şeyleriyle filan malzemeleriyle çalışıyorsunuz değil mi? Bu köyün havası herhalde çok güzel sanırım.
Ha,
Tamam teyze tamam, bak röportaj yapıyorum. Dur seni de göstereyim oraya bak. İsmin nedir?
la,
Latife teyze bak videoda izleyeceksin bunu, canlı izlersin tamam mı? Sana birileri izletir. Bu videosu olanlar izletir. İzletirler sana bak. Amca çalışıyor musun şimdi? Tarladan geliyor.
tabii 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 tabii.
83 yaşındasın.
83.
Ay maşallah ya bak Allah uzun ömür versin. Epçeler Köyü değil mi burası?
Amin. Evet, Epçeler.
Epçeler Köyü. Manavlardansınız siz değil mi?
Evet, eski manavlar.
Eski manavlardan. Köyde mesela hatırladığınız eski böyle çok eski insanlar var değil mi?
Var tabii.
Çok eski evet.
Evet.
Geyve yöresinin Epçeler Köyü'ndeyiz. Bakın şöyle köyümüzü de gösterelim amcamızla beraber. Şöyle Epçeler Köyü'nü gösteriyorum size. Geyve'nin şirin köylerinden Epçeler Köyü ve bakın işte en canlı örneği 83 yaşında çalışıyor. Yani buradaki temiz havadan değil mi? Bol gıda, temiz hava.
Hadi şu lafın üzerine bir çay gider.
Ya <laughs> bak Allah razı olsun. Tamam her yerde çay içiyoruz. Çay, kiraz. Buraya geldiği zaman kimse bırakmıyor zaten. Yemek, çay, kiraz. Dolduk. Sağ ol. Teşekkür ediyoruz. Allah uzun ömürler versin.
Allah razı olsun. <laughs> Hepimize de Allah huzur ömür versin.
Canın sağ olsun senin.
Hayırlı ömürler versin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Şöyle Epçeler Köyü'nü de ben şöyle ufacık bir göstereyim sizlere.
Hepimize.
Şöyle. Yemyeşil bakın. Yemyeşil. Yemyeşil yeşillikler içinde göç alan, yani dışarıdan insanların geldiği, yerleştiği muhteşem bir köy. İstanbul'a yakın, otobana yakın, yollara yakın. Bakın yolları da gösteriyor size. Geyve'nin şirin köylerinden hemen aşağıda otoban var. Otobandan hemen İstanbul'a bir saat, 1,5 saat İstanbul'dasınız. Yeşillikler içinde bakın tarihi bir köy. Geyve'nin şirin köylerinden Epçeler Köyü. Epçeler Köyü. Muhtar da bize sağ olsun yardımcı oluyor. Yolu gösteriyor. Hemen buradayız. Geyveyöresi.com, geyveyöresi.com.